Yöneticilerin verdikleri her görev yapılamıyor. Bunu bir istatistikle açıklamak gerekiyor. 25 bin yöneticinin katıldığı bir araştırma var. OECD ülkelerinde, Kalkınma ve İşbirliği Teşkilatı ülkeleri içerisinde gerçekleştiriliyor. İşler neden yapılamıyor diye soruyorlar. Bunun çok ilginç bir listesi ortaya çıkıyor. En tepede çıkan sonuç ne yapılacağını anlamamaları asların. Yani işin tanımıyla ilgili, iletişim ve ifade ile ilgili bir sorun oldu aslında ortaya çıkıyor. Birinci madde bu. Yani işi ne yapacağını bilmiyor insanlar. Yol ve yordam ya da yöntem konusunda sıkıntı var. Nasıl yapılacağını anlayamıyorlar. Bu da şu anlama geliyor. Aslında yönetici yeterince astını geliştirmeden ya da belli bir yöntem istemeden bir şeyler talep ediyor. Kendi zihnindekiyle astının zihnindekiler birbirini tutmuyor. Neden yapıyoruz ki sorusu var. Neden yapılacağını insanlar anlamıyor. Yönetici bu görevi veriyor ama yapılamıyor. Bir başkası şu, zaten yaptım ya. Dördüncü sırada çıkıyor bu madde. Bu çok ilginç. Yaptığını zannediyor insanlar ama çatışma da zaten burada ortaya çıkıyor. Bunların dışında havuç beklentisi, yani bir ödül beklentisi olan insanlar da var. Korkan insanlar var. Yani sütten ağzı yanıyor, yoğurdu üfleyerek yiyor. Daha önce yediğim fırça bana yeter, ben şimdi yapmasam daha iyi. Fırça yerim en azından, gene yapmam diye düşünüyorlar. Ya da işi yarım yamalak yapıyorlar. Çıktı kaliteleri bozulmaya başlıyor. Başka hiç kimse yapmıyor, biz niye yapıyoruz diyenler de var. Dolayısıyla şunu bilmemiz gerekiyor, insan duygusal bir yaratık. Bir işi verdiğinizde mekanik olarak bu işi sadece yürütmeye kalkarsanız karşınızdaki insanın bunu öyle algılamadığını da farkına varmanız gerekiyor. Bir süre sonra duvara yönetici olarak siz toslarsınız. Bu yüzden yöneticiler aslarının daha iyi performans göstermelerini sağlayabilmek için hani empati diyoruz ama oyunu tam anlamıyla söyleyelim. Oyunu karşı tarafın gözünden okumalı. Ben olsaydım benim liderliğimi kabul eder miydim? Ben olsaydım gerçekten benimle çalışmak ister miydim? Çoğu yöneticinin hiç düşünmediği konulardan bir tanesidir bu. İnsanlar iş yerlerini değil yöneticilerini terk ederler diye meşhur da bir başka bir söz vardır. Gerçekten yöneticilerin birçoğunun aslında düşünmesi gereken konulardan biri ki bizim eğitimlerimizde hep birçok yönetici evet ben bu konuda biraz daha düşüneceğim dediği bir konudur. Gerçekten kendi liderliklerini kabul edip etmeyecekleri konusunda bir daha düşünmeliler.